Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veysel Karânî Hazretlerinin çok kuvvetli bir duası var şu an önümde. İnşallah onu okuyacağım. Arapçasını ve manasını vereceğim. Bizler de dinleyerek tekraren hem niyet edip hem dualarımıza katarak her dileğimizin gerçekleşmesi için Rabbimizden niyazda bulunuruz inşallah. Bu münacat Risale-i Nur'un önemli işlediği acz, fakr, şefkat ve tefekkür mesleğine uygun dua cümlelerinden meydana geliyor. Üstad Bediüzzaman daimi bir virt olarak kabul etmiş bu Veysel Karânî Hazretlerinin duasını kendisi daima okumuş ve talebelerine de tavsiye etmiş. Şimdi tekraren biz başlayalım. Sizler de tekrar tekrar dinleyin, paylaşın. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ente Rabbi ve enel abd ve entel haliku ve enel mahluk ve entel razzâku ve enel merzuk ve entel melikü ve enel memluk ve entel azizu ve enel zelil ve entel ganiyyu ve enel fakir ve entel hayyu ve enel meyyit ve entel bâqi ve enel fani ve entel kerimu ve enel le'imu ve entel muhsinu ve enel musi'u ve entel gafuru ve enel muznib ve entel azimu ve enel hakir ve entel kaviyyu ve enel zayıf ve entel mu'ti ve enel sâil ve entel eminu ve enel kâif ve entel cevadu ve enel miskin ve entel mucibu ve enel da'i ve entel şafi ve enel mariz faghfir li zunubi ve tecavüz anni veşfi emrazi ya Allah ya kafi ya Rabbu ya Vafi ya Rahimu ya Şafi ya Kerimu ya Muafi fa'fu anni ve an abi ve ummi ve rufaqaina sadiqina fi hizmetil Kur'an vel iman ve an üstadina Sa'id Nursi radıyallahu anhu Varfu anni min kulli zenbin ve a'fini min kulli da'in varzu anni ve anhum ebeden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Manası: Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam açılmadığı vakit o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca menus sedasıyla çalar, ta ona açılsın. Öyle de bir care ben dahi senin dergâh-ı rahmetini mahbub abdin olan Uveysül Karani'nin nidasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle de bana aç. Ekulu kema kal. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, ben ise senin bir kulunum. Sen her şeyi yaratan Halık'sın, ben ise senin bir mahlukunum. Sen rızık veren Rezzaksın, ben ise senin rızkınla beslenen bir merzukunum. Sen mülk sahibi maliksin, ben ise senin kölen olan memlukum. Sen gerçek izzet sahibi olan azizsin, ben ise aciz ve zelilim. Sen hazineleri bitmeyen zenginlik sahibi ganisin, ben ise senin ihsanına muhtaç, fakr-ı mutlak içinde bir fakirim. Sen gerçek hayat sahibi haysın, ben ise senin hayat verişin olmasa bir ölüyüm. Sen varlığı ebedi olan bakisin, ben ise gelip geçici bir faniyim. Sen sonsuz izzet ve şeref sahibi kerimsin, ben ise zillet ve kötülükler içinde bocalayan bir leimim. Sen sonsuz ihsan sahibi muhsinsin, ben ise günah ve kötülük işleyen bir asiyim. Sen günahları bol bol bağışlayan gafursun, ben ise bir günahkar. Sen sonsuz azamet ve büyüklük sahibi azimsin, ben ise küçük ve değersiz bir hakirim. Sen gerçek kudret ve kuvvet sahibi kavisin, ben ise sınırsız aciz içinde bir zayıfim. Sen bağış ve ihsanı veren mutisin, ben ise lütuf ve ikramına muhtaç bir dilenciyim. Sen her türlü zarar ve korkudan uzak eminsin, ben ise maddi ve manevi korkular içinde yaşayan biriyim. Sen cömertlik sahibi cevatsın, ben ise senin cömertliğine muhtaç bir miskinim. Sen kullarının dualarına cevap veren mucibsin, ben ise sana yalvaran duacıyım.
Sen şifa veren şafisin. Ben ise türlü türlü dertlere müptela bir hastayım. Öyleyse sen benim günahlarımı affet, hatalarımı bağışla, hastalıklarıma şifa ver. Ey bütün kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah! Ey her şeye bedel, her şeye yeten kafi! Ey mahlukatını besleyip büyüten ve manilerini defeden Rabb! Ey vaadini mutlaka yerine getiren Vafi! Ey kullarına pek şefkatli olan Rahim! Ey maddi ve manevi hastalıklara şifa veren Şafi! Ey ikram ihsanı bol olan Kerim! Ey bela ve musibetleri def edip afiyet veren Muafi! Benim bütün günahlarımı bağışla. Her türlü hastalığa karşı bana afiyet ver. Beni ebediyen rızana mazhar eyle. Bunu rahmetinle ihsan eyle. Ey Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.